dört birlik skor. Gönüllerin ilk sayısı Cansu'dan geldi. İlk turda sekiz olan kazanacak. Osmancan, rakibi Aziz. Hazır. Osmancan Aziz mücadelesinden eğer Aziz bir sayı çıkarabilirse Gönüllüler takımı ivme yakalar. Ama Osmancan kazanırsa tekrar Gönüllüler takımı adına tehlike çanları çalar.
Bravo Aziz.
İyi geçtiler.
Bravo Aziz, evet.
Aziz çıktı.
Aralarda hızlı.
Osmancan çıktı.
Bravo, burada çok hızlısın. Aralarda koş Aziz, aralarda koş, buralarda koş, evet.
Tünellerden geçtiler.
Güzel.
Burada karşı karşıya geliyorlar. En önemli nokta adımlarının adımlarının üstüne denk gelmemesi. Ortak engellerin stres yaratan püf noktası bu.
Haydi Aziz, haydi. İyi geldin, iyi geldin, bravo.
Osmancan çıktı, Aziz çıktı. Osmancan atışlara başladı, bir de bir yaptı. Osmancan iki düşürdü, Aziz bir tane düşürdü. Osman üçü düşürdü, iki tane kaldı. Aziz'in dört, Osmancan'ın iki var. Osmancan attı attı olmadı bu sefer. Aziz düşürürse dediğim anda öyle bir atış geliyor ki umutlara duvar çeken atışlar oluyor bazen. Aziz, Osmancan da kilitlenmişken Aziz bir rakibi olarak burada yakalayabilecek fırsatı alıyor ama Osmancan artık buradan sonra tekrar eski atışlarına döndü ve son bir kaldı. Artık sayıya gidiyor. Sayı Osmancan'ın.
Size gelsin ailem.
beş bir.
Kafa üzerinden değil, isabete gitmez öyle.
İlk defa deniyorum atışı ya, garip geldi.
O denediğin atış doğru ama bu arada. Ben de o şekilde denemiştim.
Sinir oldum ya.
Şu yani.
Gülle gibi ya. Gülle hiç atmadım şeyde.
Bir, bir kere, kaç kere.
Ünlüler beş, gönüllüler bir. Fark dört dokunulmazlık oyununda. Takımın tek sayısını alan isim Cansu. Bakalım ikinci sayısını alabilecek mi? Yoksa Buse altı mı diyecek? Hazır. Buse Cansu'ya karşı.
Dokunulmazlıklar çok önemli. Artık içinde bulunduğumuz ay onların finale doğru adım adım yaklaştığını söyleyen bir ay. Dikkatli geçtiler. Buse, Cansu dönüş yolundalar. Düşmemeleri lazım. Cansu çıktı. Buse çıktı.
Bravo Cansu, kesme.
Cansu geçti, Buse geçti. Cansu hala önde ama Buse öyle çok çok gerilerde falan değil. Yani bir iki adım gerisinde rakibinin. Ama Cansu burada farkı çok iyi açıyor. Buse bugün iyi bir performans ortaya koyuyor Cansu. Atışlar önce başladı. Şu anda sıyırdı geçti kum torbası. Buse de geldi. Cansu bir tane düşürdü. İki numarayı da düşürdü. Buse. Buse iki numaraya geçti. Buse tekte düşürüyor da. Eşitler. Üçer silindirleri kaldı. Cansu üçü düşürdü. Buse üçü düşürdü. Atış düelloları izliyoruz resmen. Cansu dördü düşürdü. Cansu'nun sonuncusu kaldı. Buse yakaladı. Buse! Öyle hızlattı ki son iki atışını.
Hızlatı duydun mu hızlatı?
Buse plan.
Plan ne?
Bu ana sayıyı getirdi.
Buse.
Altı bir.
Son atışı, son atışı nasıl attın biliyor musun? Ya hak.
<laughs> Tek kaldığını öğrendim, iki tane alıp devam ettim.
Çok güzel Buse çok güzel sayıydı.
Sadece odaklanman lazım, bir de şey. E, bir tane, onun, senin bir tane kalmıştı, onun iki tane kalmıştı.
Evet.
Evet. İki atışın arasında bir saniye yok Buse.
Sen bir tane, elinde üç tane vardı. sen, Bir de bir şey bak, onda iki, iki tane vardı.
Evet zaten hemen atacaktım. Attım bitti.
E, ikide iki atmak dışında hiç seçeneği yoktu. Bir tanesini kaçırsa bile şeydi yani, almıştın. Zaten o elindeki poşetlerle bitirdin sen. Elindeki empanadalarla.
Kanka Yusuf senin için.
Eyvallah.
Vallahi gerçekten Böyle bir an odamı falan kaybettim diyorsun ama gerçekten şimdiye kadar bizi çok fazla taşıdınız.
Buse, çok teşekkür ederim.
Sen, sen.
Estağfurullah.
Senin cezanı elimizden geldiğince tüketmek istiyorum. Ya bu da benim bir noktada geri ödemem gibi bir şey.
Canımsın.
Darısı başıma.
Ama
Harikasınız.
Ünlüler altı, gönüllüler bir. Nefise Asena karşı karşıya geliyor. Hazır. Nefise mi Asena mı? İki hızlı isim.
Nefise geçti. Asena geçti. Sanki birazcık daha hızlı geçiyorlar bu sefer. Asena önce bitirdi. Bir an önce atışlara geleyim de önce başlayayım gibi gidiyor parkurda Asena. Nefise de geliyor. Tünelden de geçti Nefise.
Büyük adım, büyük adım.
Asena güzel atladı.
Atla.
Nefise iki isim de denge ipinde. Asena geçti. Önce başlayacak. Ama isabet çok önemli. Asena isabetli attı. Birinciyi düşürdü. Nefise de isabetli başladı. Şu an Asena önde, Nefise yakaladı. Asena yine öne geçti.
Evet, çok güzel. Hepsini al.
Üç numaraya geçiyor Asena. Nefise yakaladı. Nefise öne geçti. Nefise dördü de düşürdü.
Rahat ol şimdi. Rahat ol.
Bir anda Nefise bire indirdi silindir sayısını. Kum torbası sıkıştı. Nefise kazandı.
Ay sen her seferinde bunu...
yedi bir.
Harika.
Daha iyi.
Canavar ya.
Ay daha hızlı koşabilirim
şu anda. Ben biliyorum onu, çok iyi anlıyorum şu anda. Ben onu çok iyi anlıyorum.
Oğlum bazı maçlar var gerçekten izlemesi keyifli yani. Evet. Sağ sağ. O. Bu son bir haftada bir kopuşlar çok iyisin. Çok iyisin.
Kaç oldu?
Bir yükselişte. yedi bir kanka.
Teşekkür ederim.
Tutmadı bu sefer sayı.
Kaç demiştin sen?
sekiz üç.
Çok kötü ağrıyor iki kolumda ya.
Şu şeyde mi oluyor acaba sondaki?
Yok, Atışta oluyor, atışta.
bilmiyorum, tutmuyor.
Toplayıp böyle atıyorsun ya, güçlü gitmesi için.
Yok, şu yan olabilir.
Ha.
Oh. Çok kötü.
Şu anda skor farkı oldukça çarpıcı bir noktada. Ünlüler yedi, gönüllüler bir. Eğer Osmancan bir sayı alabilirse ilk turun galibiyet sayısını getirecek. Aziz kazanırsa devam diyecek. Hazır.
Bas bas.
Bravo, bravo. Osmancan mı Aziz mi?
Haydi Aziz, haydi.
Çek, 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 çek.
İki takım arasında skorun bu kadar açılmasına alışık değiliz sevgili seyirciler.
Haydi Aziz.
Birinci dokunulmazlıkla başlayan
Haydi
haydi geliyorsun, haydi.
bu fark İki de devam ediyor. Osmancan geçti, Aziz geçti.
Haydi Aziz, haydi.
Aralarda hızlı Aziz, aralarda hızlı.
Evet, hızlı.
Aralarda koş, güzel.
Bravo öndesin Osi. Adımı da büyük at.
Osmancan ortak engel önce geldi.
Çok iyi, kafa kafaya.
Aziz de geldi.
Bravo.
Aralarda hızlı Aziz, bravo.
Osmancan farkı açıyor.
Hadi koçum.
Bir an önce tur bitsin istiyor.
Koş koş koş, buralarda koş.
Aziz ama bırakmaması lazım.
Haydi aslanım.
Bravo.
Hop gel. Hop gel.
Koş, çok hızlısın. Bravo bravo Aziz.
Osmancan
Hadi geldin.
atışlara başladı. Bir de bile başladı. Aziz de geldi.
Daha net, daha direkt, daha direkt net.
Osman ikiye vurdu, düşmedi. Aziz bakalım neler yapacak.
Evet.
Taş gibi değil, biraz omuzdan çıkart.
Aziz'den iyi bir atış ama düşüremedi.
Üstten tutma, kavra.
Osmancan'ın üç tane kaldı.
Bak öyle isabetli gitmez.
Aziz onu düzeltmesi lazım.
Üçte beşe değil, direkt at, direkt at, direkt.
Yalnız silindir vurdu.
Direkt, evet, direkt.
beş numarayı vurdu.
Öyle isabetli gitmez. Kavra kum torbasını.
Osmancan üçüncüyü düşürdü.
Direkt, direkt, direkt kum torbasıyla beraber.
Dördü de düşürdü. Artık sayıya gidiyor.
Kum torbasını kavra.
Gel, gel.
Evet bak
Evet.
Aziz ikiyi düşürdü.
böyle daha iyi.
Hadi konsantre
Ucundan tutma.
Üçe bir kaldılar.
ol.
Osmancan kazandı. Osmancan kazandı. İlk turu kazanan Ünlüler takımı oluyor.
Biraz daha avcı oturtsaydın. Şey tuttum öyle. Olsun.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Ucundan tuttun şeyi, daha dengesiz gidiyor.
Çok özledim ablam.